İnsanın belirlediği, tayin ettiği bir hedefi, bir gayeyi, hayali yoksa şayet değişik yerlerde, değişik dönemlerde, değişik şeylere hep takılabilir. Çok zaman israfı yaşar o. Bunun için içinde bulunduğumuz zaman itibariyle yapılması gerekli olan şey neyse onu yapalım. Yarınları, öbürleri, öbür günleri, daha öbür günleri Cenab-ı Hakk'ın o mevzudaki takdirine, meşiyet-i sübhaniyesine emanet edelim. Bir şey ona emanet edilince zayi olmaz. Antiparantez, ben günümüzde bu kardeşlerimi, onların hizmetlerini, dünyanın değişik yerlerinde olan arkadaşlarımızı Allah'ım diyorum, bunları ben eğer benim emanet etmem bir şey ise sana emanet ediyorum. Çünkü sana emanet olunca hiçbir şey zayi olmaz. Sen eminsin, müminsin. Ve bizlere de o ismi vermişsin yani mümin diye, yeryüzünde emniyet ve güvenin temsilcileri demişsin. Efendim, bu açıdan Allah'a emanet deyip meseleyi yürümek lazım. Cenab-ı Hak kendi yolunda olanları yüzüstü bırakmaz. Efendim, emanet onun nezdinde zayi olmaz. Evet, biz de onun her şeyimizi ona emanet ederek doğru bildiğimiz yolda yürürüz. O yolun neresinde önümüzü keser, buraya kadardı beyefendi falan derlerse şayet, işte orası bizim için Cenab-ı Hakk'ın lütfundan istifade, bakın karşılık, mükafat falan demiyorum yani. Lütfundan istifade noktasıdır efendim. Fadlullah'tan istifade noktasıdır. Fazl tabirini hadis-i şerif cennete girmede kullanıyor. Belki biz de temkinli davranarak fazlullah demeliyiz. Karşı tarafın şiddeti, hiddeti, hırçınlığı, huşuneti bence endişelendirmemeli. Vaka kafamıza takılabilir. Efendim, keşke bunlar olmasaydı falan denebilir yani. İnsanız nihayet. Esbab dairesi içinde bulunuyoruz. Sebepleri bütün bütün görmezlikten gelemeyiz. Fakat kale almamak lazım yani. Bir kere kazanabileceğimiz bir yolda yürüyoruz. O yolun hangi kesiminde, hangi varyantında size gel derlerse artık işiniz bitti, buraya kadardı. Tamam, kazandınız orada. Firdevs'i kazandınız demektir Allah'ın izni inayetiyle. Ondan başka da bir mülazamız yok.
Bu arada elinde tırpan böyle sağda solda olup biten şeyleri biçip geçen insanların talihsizliğine de takılmamak lazım. Tekillah ve la tahkirenne minel marufi şey'e. Allah'tan kork, maruftan hiçbir şeyi hafife alma. Neyin ne olacağını kestiremez. Hep Söğüt gözümde canlanır. Kayı boyu orada nasıl neşve nema buldu. Kapaklardan birinde yazılıydı. Ağacın üstünden güvercinler esasen barış temsilcisi sayılırlar. Efendim altındaki yazı şuydu onun: yolunuz açık olsun. Dünyanın dört bir yanına. Evet, öyle oldu. Hep iyi şeyler düşünmeli, iyi şeyler söylemeli. İşe yarayan, söylenen şeyler uçup gitmemeli. Bir yönüyle başkaları için hayat olmalı, oksijen olmalı, sinerjiye vesile olmalı. O türlü şeylerde sabır ve ikdam önemli. Onlar her aklımıza geldiğinde gelebilir yani. Cenab-ı Hak isteriz, ısrarla isteriz de bunu. Fakat isteme esasen dua etmezse Allah gazap eder diyor yani. Demek ki beklediği şeyleri başkalarından bekliyor. Beklediğimiz şeyi ondan beklememiz lazım. Onun için de ısrarlı hep onun kapısının tokmağına dokunmamız lazım. Hep onun rahmet eşiğine başımızı koymamız lazım. Evet, bu vazifemiz bizim.